Merhabalar, bu dersimizde bevor bağlacını görüyoruz. Bevor yine bir bağlaç olduğu için iki cümleyi birbirine bağlar. Den önce, meden önce. Örneğin kahvaltı yapmadan önce, okula gitmeden önce, yatmadan önce, Almanya'ya gelmeden önce gibi cümlelerde yani den önce, meden önce gibi anlamlara geldiğini söyleyebiliriz. Yan cümle yaptığı için fiil diğer bağlaçlarda olduğu gibi sona gider. Örneğin Melde dich, bevor du gehst. Gehen fiili gitmek, bevor meden önce. O zaman gehen gitmekti. Gitmeden önce. Orada du öznesi var. Yani sen gitmeden önce. Peki melde dich ne demek? Melde dich haber vermek, irtibata geçmek, bilgilendirmek gibi anlamlara geliyor. Sich melden gitmeden önce demiş olduk. Fiil gehen fiili sona gitti. Melde dich evet, sich melden demiştik. İletişime geçmek, haber vermek, temasa geçmek, irtibat kurmak, irtibata geçmek veya en çok kullanılan anlamı ile haber vermek anlamına geldiğini söylemiştik. Gitmeden önce bildir, haber ver gibi bir anlama geliyor cümlemiz. Melde dich, bevor du gehst. Gitmeden önce bildir. Melde dich, bevor du gehst. Veya bevor wir schlafen, lesen wir. Bevor wir schlafen, lesen wir. Lesen okumak, schlafen uyumak, yatmak. Bevor den önce, meden önceydi. Schlafen uyumak. O zaman uyumadan önce, uyumadan önce biz okuruz. Lesen wir. Fiil sonda arkadaşlar. Bevor yan cümle oluşturduğu için fiil sona yazılıyor. Virgülden sonra yine ama yine fiille başlıyoruz. Neden? Çünkü Almanca gramatik konusunda fiil her zaman ikinci pozisyonda bulunduğu için virgülden sonra pozisyon 2 başlıyor. Dolayısıyla virgülden sonra hemen lesen fiili geldi. Lesen wir. Bevor wir schlafen, lesen wir. Uyumadan önce okuruz. Veya arkadaşlar bevor'yu başta yazmanız şart değil. Wir lesen. Normal bir cümle. Wir lesen bevor wir schlafen. Uyumadan önce okuruz. Her ikisi anlam olarak %100 aynı. Sadece virgülden öncesi ve sonrası yer değiştirmiş oluyor. Bevor wir schlafen, lesen wir. Az öncekinin gramatik açıdan açıkladık. Şimdi bunu anlam olarak açıklayalım. Bevor den önce, meden önceydi. Schlafen uyumak idi. O zaman uyumadan önce. Ne yapıyoruz? Virgül geldi ve lesen fiil yine yazıldı. Çünkü fiil ikinci pozisyonda. Lesen wir. Schlafen uyumak, lesen okumak. Lesen wir okuruz.
Dikkat ederseniz arkadaşlar wir lesen diyemiyoruz. Çünkü virgülden sonra fiil gelmesi gerekiyor gramatik açıdan. Bevor wir schlafen, lesen wir. Uyumadan önce okuruz. Sıradaki örneğimiz bevor sie arbeitet. Arbeiten çalışmak fiili, sie üçüncü tekil şahıs, çalışmadan önce, bevor den önceydi. O zaman arbeiten çalışmak, çalışmadan önce trinkt sie Kaffee. Yine trinken fiili geldi, içmek fiili geldi. Virgülden hemen sonra çalışmadan önce o kahve içer. Çalışmadan önce trinkt sie Kaffee. Çalışmadan önce kahve içer veya cümlenin sıralamasını değiştirirsek sie trinkt Kaffee bevor sie arbeitet. Yine aynı şekilde virgülden öncesini ve sonrasını yer değiştirmiş olduk. Antworten fiili cevaplamak, cevap vermek. Meden önce, dan önce dedik, den önce dedik. Bevor ich antworte. Cevap vermeden önce kim ben? Bevor ich antworte, denke ich nach. Nachdenken fiili düşünüp taşınmak, üzerinde detaylıca derinlemesine düşünmek anlamına gelen bir fiil. Nachdenken ayrılabilen bir fiil. Denke ich nach. Cevap vermeden önce derinlemesine düşünürüm demiş olduk. Bevor ich antworte, denke ich nach. Nachdenken fiili. Veya bevor er isst. O yemeden önce. Bevor er isst, essen fiili isst olarak düzensiz olduğu için çekimlendi. Betet er. Betet dua etmek. Burada Almanya'da namaz kılmak için de beten kullanılıyor. Sonu enle bitince fiil oluyor. Beten ama üçüncü tekil şahsa göre çekilince betet olarak yazılıyor. Essen yemek yemek, beten dua etmek. Bevor er isst, betet er. Yemek yemeden önce o dua eder. Yemek yemeden önce o dua eder. Er betet, bevor er isst. Bevor er geht, gitmeden önce. Kim o? Er. Bevor er geht, sagt er Bescheid. Haber verir. Gehen fiili üçüncü tekil şahısa göre, er'ya göre çekildi. Geht oldu. Yine sagen fiili, söylemek fiili üçüncü tekil şahsa göre çekildi. Sagen, sagt er oldu. Bescheid. Arkadaşlar gitmeden önce haber verir dedik. Burada Bescheid sagen veya Bescheid geben gibi isim ve fiil kombinasyonu vardı. Bunu önceki videolarda kullanmıştık. Bu da öyle bir isim fiil kombinasyonu. Hep birlikte kullanılır. Bescheid geben, Bescheid sagen. Gitmeden önce o haber verir.
Bevor er geht, sagt er Bescheid. Yine virgülden sonra sagen fiilinin geldiğine dikkat ediyoruz. Veya bevor er geht, gitmeden önce, artık bunu bir önceki cümleden de öğrenmiş olduk. Gehen fiili gitmek, bevor'den önce, gitmeden önce, bevor er geht, gitmeden önce, sagt er tschüss. Gitmeden önce o güle güle hoşça kal veya der. Her iki anlamı da kullanabilirsiniz. Gehen gitmek, sagen söylemek. Bevor er geht, sagt er tschüss. Gitmeden önce tschüss der, yani hoşça kal veya güle güle der. Ve sıradaki örnekle devam edelim. Bevor sie reist. Reisen fiili seyahat etmek. Bevor sie reist. Sie dediği için üçüncü tekil şahıs bir kadın. Bevor sie reist, packt sie ihren Koffer. Seyahat etmeden önce ne yapar? Koffer bavul demek. Bavulunu toplar, düzenler. Packen paketlemek demek aslında. Packen paketlemek, reisen seyahat etmek. Şimdi der Koffer olduğu için ihren Koffer akuzatif oldu. Şahıs zamirleri konusunda. Seyahat etmeden önce bavulunu hazırlar demiş olduk. Bevor sie reist, packt sie ihren Koffer. Bevor ich esse, essen yemek yemek. Dolayısıyla den önce diyeceğiz. Yemek yemeden önce. Bevor ich esse, ben öznesine göre, ich öznesine göre çekimlendi. Wasche ich meine Hände. Wasche ich meine Hände. Ellerimi yıkarım. Ne yapmadan önce? Yemek yemeden önce. Yemek yemeden önce ellerimi yıkarım demiş olduk. Essen yemek yemek, waschen yıkamak. Bevor ich esse, wasche ich meine Hände. Hand el demek, Hände eller çoğulu oluyor. Umlaut aldı ve sonuna e harfi aldı. Bevor wir fahren, sürmeden önce veya araçla gitmeden önce anlamı da var. Fahren, gitmek veya araçla sürmek demek. Bevor wir fahren, überprüfen wir das Auto. Arabayı kontrol ederiz. Bevor wir fahren, überprüfen wir das Auto. Sürmeden önce, araçla hareket etmeden önce arabayı kontrol ederiz demiş olduk. Prüfen sınav demek aslında. Überprüfen kontrol etmek anlamında. Arabayı kontrol ederiz. Wir.
Bevor sie in die Schule geht, frühstückt sie. Bevor sie in die Schule geht, kim sie yine in die Schule gehen, gehen fiili gitmek, okula gitmeden önce kim o? Bevor sie in die Schule geht, frühstückt sie. Yine frühstück'ün fiili kahvaltı etmek, kahvaltı yapmak. Sie öznesine göre çekimlendiği için sonuna T aldı. Frühstückt sie. Okula gitmeden önce o kahvaltı yapar demiş olduk. Bevor sie in die Schule geht, frühstückt sie. Yine gehen fiili sona gitmiş oldu. Bevor wir ins Kino gehen, kaufen wir Popcorn. Bevor wir ins Kino gehen, ins Kino gehen, sinemaya gitmek. O zaman sinemaya gitmeden önce kaufen satın almak alıyoruz. Ne alıyoruz? Popcorn, patlamış mısır alıyoruz. Bevor wir ins Kino gehen, kaufen wir Popcorn. Gehen fiili gitmek, kaufen satın almak. Fiil gehen fiili sona gitti. Sonra yine kaufen fiiliyle başladık. Gehen'den sonra hemen kaufen fiili geldi. Virgülden öncesi ve sonrası fiil olmuş oldu. Lass uns bisschen reden, bevor wir etwas essen. Lass uns bisschen reden. Bisschen biraz demek, biraz, birazcık. Reden konuşmak demek. Bevor wir etwas essen. Etwas bir şeyler demek. Bir şeyler yemeden önce lass uns reden. Biraz konuşalım. Lass uns bisschen reden, bevor wir etwas essen. Bir şeyler yemeden önce konuşalım. Lass uns müsaade etmek, konuşalım anlamında bir anlam katıyordu. Peki reden de konuşmak, sprechen de konuşmak anlamı ne? Şimdi reden belirli bir konuyu ele almak için yapılan konuşmayı anlatıyordu. Örneğin die Politiker reden über die Wirtschaft dediğinizde politikacılar ekonomi hakkında konuşuyor demiş olursunuz. Die Politiker reden über die Wirtschaft. Burada belirli bir konu var. Veya er redet gerne über seine Reisen. O seyahatleri hakkında konuşmaktan hoşlanır dediğinde belirli bir konu var. Ama ich spreche Deutsch und Englisch dediğinizde, ben Almanca ve İngilizce konuşurum dediğinizde bu genel bir ifadeyi kasteder. Sohbet etmek, iletişim kurmak, dil yeteneği hakkında konuşmak gibi anlamlara gelir. Farkı burada. Reden ve sprechen arasındaki ikisi de konuşmak. Sıradaki cümlemiz bevor wir die Reise buchen, müssen wir die Preise vergleichen. Vergleichen karşılaştırmak, buchen rezerve etmek, rezervasyon yapmak, yer ayırtmak. O zaman seyahati rezerve etmeden önce Bevor wir die Reise buchen, müssen wir die Preise vergleichen. Fiyatları karşılaştırırız. Gerçekten mantıklı. Bevor wir die Reise buchen, müssen wir die Preise vergleichen demiş olduk. Buchen yer ayırtmak, vergleichen karşılaştırmak, vergleichen. Dolayısıyla buchen fiili, yer ayırtmak fiili sona gitti. Neden? Çünkü o kısımda bevor var. Bevor yan cümle yapıyordu. Sonrasında müssen geldi. Yine müssen fiiliyle başladı. Müssen olduğu için de vergleichen infinitif halde sonunda yazıldı. Bevor sie sich entscheidet, will sie alle Optionen prüfen. Prüfen kontrol etmekti, denetlemekti. Sich entscheiden karar vermek. Bevor sie sich entscheidet, o karar vermeden önce tüm seçenekleri kontrol etmek istiyor. Will sie alle Optionen prüfen. Veya bevor ich das Buch kaufe, möchte ich es gerne durchblättern. Çok ilginç bir fiil bu da. Durchblättern. Kaufen satın almak, möchten istemek. Bevor ich das Buch kaufe, kitabı satın almadan önce istiyorum. Möchte ich es gerne durchblättern, sayfalarını karıştırmak. Yani göz atmak, göz atmak ve sayfalarını karıştırmak anlamında. Kitabı satın almadan önce onu gözden geçirmek istiyorum gibi bir cümle kurmuş olduk. Bevor du ausgehst, vergiss nicht, unutma, die Tür abzuschließen. Kilitlemeyi unutma. Nereden önce? Dışarıya çıkmadan önce. Ausgehen fiili, dışarıya çıkmak, dışarıya gitmek. Bevor du ausgehst, vergiss nicht, die Tür aufzuschließen. Burada infinitif zu kullandığımıza dikkat edin. Die Tür abzuschließen, yani abschließen fiilinin ortasına infinitif zu'yu ekleyerek cümleyi tamamlamış olduk. Çünkü bir yardımcı fiil kullanmıyoruz. Direkt bu şekilde basit cümle kurulabiliyor. Dışarı çıkmadan önce kapıyı kilitlemeyi unutma. Bevor ich schlafen gehe, uyumaya gitmeden önce. Schlafen infinitif halde yazılmış. Fiil, uyumak fiili. Gehen fiili de gitmek demek. Dolayısıyla ich öznesine göre, ben öznesine göre çekimlenmiş. Bevor ich schlafen gehe, uyumaya gitmeden önce ne yaparım? Putze ich mir die Zähne. Dişlerimi fırçalarım. Uyumadan önce dişlerimi fırçalarım demiş olduk. Putzen temizlemek, schlafen uyumak, gehen gitmek. Uyumadan önce, uyumaya gitmeden önce dişlerimi fırçalarım demiş olduk.
Sıradaki örnek cümlemiz: Bevor wir in den Urlaub fahren, müssen wir das Hotel buchen. Buchen yer ayırtmak, rezerve etmek, müssen zorunda olmak, fahren araçla gitmek, hareket etmek, yola çıkmak. Der Urlaub olduğu için in den Urlaub dedik. Bevor wir in den Urlaub fahren, müssen wir das Hotel buchen cümlesi Türkçe olarak tatil için gitmeden önce, tatile gitmeden önce oteli rezerve etmemiz gerekiyor. Bevor sie ins Bett geht, sie üçüncü tekil şahıs bir kadın. Bevor sie ins Bett geht, gehen fiili üçüncü tekil şahısa göre çekildi. O yatağa gitmeden önce liest sie ihren Kinder eine gute Nachtgeschichte. Okur, lesen fiilini liest olarak çekimlenmiş olduk. Düzensiz bir fiil. Dolayısıyla ihren Kinder oldu. Üçüncü tekil şahıs olduğu için. Eine gute Nacht Geschichte ise iyi geceler hikayesi okur. Yatağa gitmeden önce o çocuklarına iyi geceler hikayesi okur. Evet, şimdi sizin cümlenize geldik ve dersimizi noktalıyoruz. Sizin cümleniz eve gitmeden önce ailesini arar. Kim o? Burada bir erkek için de yazabilirsiniz, bir bayan için de yazabilirsiniz. Hiç önemli değil. Eve gitmeden önce ailesini arar. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.